Anne gidiyorum ben. Anne gidiyorum, bir şey söylemeyecek misin?
Gidişin ne ilk ne de son olacak Firaz. Senin arkanı toplamaya gücüm kalmadı. Bıktım. Bezdim.
Yok. Bu sefer farklı.
Ne oldu? Nursema'yı ikna edemedin mi?
Açmıyor telefonlarımı.
İyi. O kurtarsın kendini bari.
Anne gidiyorum.
Bazen Allah canımı alsa da kurtulsam diyorum. Kaç yaşına geldin? Hala derdim bitmedi.
Yok vallahi söz. Uzun bir süre görmeyeceğim beni.
Git. Ama gittiğin yerde kal. Gelme.
Anne. Bir tane vedalaşma sarılması yapalım mı? Affet annem beni.